Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anki haberimiz BIST'in yabancı payı günlük değişimiyle ilgili 29 Kasım verileriyle arkadaşlar Borsa İstanbul'da en çok azalan 10 yabancı katkısı olan hisse ve 10 tane de artan hisseyi sizlere vermeye çalışacağız. Evet, birinci sırada arkadaşlar en çok artan hisseler var. Bunlardan birincisi gördüğünüz gibi Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yabancı payı 11. ayın 29'unda 10.54 iken arkadaşlar şu anda 14.49. Evet, değişim %3.95 arkadaşlar. Günlük getirisi dün itibariyle 0.5 diyor ama bugünkü itibariyle de Kızılbük'ün %1 üzerinde bir gelir elde ettiğini söyleyebiliriz. İkinci sırada Beşiktaş var arkadaşlar. Yabancı payı 1.62'den 5.21'e yükselmiş. Üçüncü sırada Ulusal Factoring var. Yabancı payı 1.53'müş, 4.84 olmuş. Dördüncü sırada Denge var. 3.12'den 5.83'e çıkmış yabancı payı, 2.71 gibi bir artış söz konusu. Günlük kazancı da 3.8 gibi iyi bir kazançmış o gün. Ensri var arkadaşlar. Biliyorsunuz Ensari Deri Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bugünü eksideydi 1.65 en son baktığımda ama yabancı payı arkadaşlar 5'ten 7.52'ye çıkmış. Koza Altın Borsa İstanbul'da yabancı payı en çok olan hisselerden birisidir Koza Altın ve 21.29'dan 23.36'ya çıkmış. 2.07 gibi bir oranda artmış arkadaşlar yabancı payı. Evet, Sonmen'in artmış %2.05, 3.78'e çıkmış. Sekur 2.89'a çıkmış yabancı payı. 0.98'miş önceden arkadaşlar, 1.92 artmış. Trabzonspor'un da aynı şekilde 1.86 artmış, 4.42'ye çıkmış. Avhol'un da 4.77'ye çıkmış arkadaşlar, 1.70 puan artmış. Evet, şimdi düşenlere geçelim biraz da. Düşenler üzerinde de konuşalım. Yabancı payı en çok düşen hisseler arkadaşlar. 11. ayın 29'da yabancı payı 9.41 iken daha sonra 6.18'e düşmüş Mobitel İletişim Hizmetleri'nin ve o günkü geliri de zaten 7.6'ymış arkadaşlar. Yani kar satışı büyük ihtimalle. Daha sonra Orçay yabancı payı 3.16'ymış, 0.1'e düşmüş. O günkü geliri 3.9'muş Orçay'ın ve Orçay'la ilgili de bugün çok fazla satış vardı hissede paylarında. Bunu da takip etmek lazım.
Enerjisa'da da aynı şekilde Borsa İstanbul'da en çok yabancı payı olan şirketlerden birisi. %2.92 yabancı payı azalmış. Getirisi 3.5 olduğu bir günde. Gerel Enerji arkadaşlar 3.69'dan 0.85'e düşmüş Gerel Enerji. O gün zaten hisse 3.3 kazanmışmış getiri olarak. Gerel henüz daha tam manasıyla fiyatlanmamış bir hisse gibi duruyor zaten. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yabancı payı arkadaşlar 5.97'ymiş, 3.57'ye düşmüş. İhlas Yayıncılık 6.77'ye düşmüş, 2.38 azalmış. Ak Yapım var, 5.65'e düşmüş, 2.24 düşmüş. Aynı şekilde Litfa'nın da var arkadaşlar. Litfa'da da 2.24 düşmüş. Art Grup 3.67'ye düşmüş arkadaşlar. 5.87'den 2.19 değer kaybetmiş ve o gün hisse de değer kaybetmiş 1.7. Ve Pınar Su var. 3.23'e düşmüş. O gün 5.08'den 3.23'e düşmüş. 1.85 azalmış. Yani günlükte o gün 3.1 değer kazanmışmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Borsa İstanbul'da 1-2 günde bile yabancı oranları nasıl değişebiliyor? Son günde yani düne oranla Borsa İstanbul'da en çok yabancının hangi hisselerde payı artmış, en çok hangi hisselerde payı azalmış, bununla ilgili sizlere bir haber yaptık. Lütfen arkadaşlar bu kanalda verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize de destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz videolarımızın etkileşimini arttıracaktır. Lütfen bize bu konuda yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar.